Olmamak mümkün değil.
Ama cevabını alabilir miyiz? Yani niye olmuyor Batı'ya karşı bu eleştiriler?
E, hayır, şimdi, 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 şimdi bakın, şimdi Batı'ya karşı eleştiri olmaz mı? Ben anayasacıysam, ben sadece kendi ülkemin anayasasını değil ki başkalarının anayasasını da eleştirmek durumundayım. Başka hükümetlerin politikalarını da eleştirmek durumundayım. Ama Türkiye'de şöyle bir kısır döngü yaşıyoruz. Ee, şimdi sizin verdiğiniz örneklere dikkat edin. Bir taraftan örnek veriyorsunuz.
Ama toplumu rahatsız eden örnek bunlar.
Ama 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 şimdi bakın.
Ee, bizim toplumumuzu rahatsız etmeye aydın geçinen insanların hakkı ve yetkisi var mı? Var ise niye dünya toplumlarını rahatsız edip dünya çapında bir aydın olmuyorlar?
Şimdi e, şimdi
Fransa'yı, Amerika'yı, İngiltere'yi, Almanya'yı eleştirmiyorlar bu tarzda.
şimdi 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 bakın mesela bir örnek vereyim. Ben iki hafta öncesiydi. Marmara'dan bir meslektaşımla, kendisi fizik profesörüdür. Adını vermekte sakınca yok.
Bu arada Kemalizm gericilik midir sorumuza sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi oy gelmiş. Ee, evet diyenlerin oranı artıyor. Ee, küçük de olsa artıyor. İzleyicilerimize duyurmuş olayım şu andaki durumu. Evet.
Şimdi Marmara Üniversitesi'nden fizik profesörü uluslararası çapta Zikri Altun der ki, hocam der, Atatürkçülüğü tartışmayız bile. Onu aşmış, yani onu tartışma zeminine bile getirmeyiz biz. Çünkü onu tamamen içselleştirmiş bulunuyoruz. Bizim şeyimizde şimdi bunu söyleyen profesör var ama bunu söyleyen profesör hakikaten e, uluslararası çapta çalışan bir profesör ama sözü bu şekilde gündeme gelmez. Ama aykırı söz söyleyen profesörler de var ama onları biz e, uzun uzun tartışırız, e, gündem maddesi yaparız, çok çok önemseriz. Hayır, bunu savunanlar da var, karşı çıkanlar da var.
Çok şükür savunanlar da var. Çok şükür savunanlar da var.
Hiç, hiç kuşkusuz, hiç kuşkusuz. Ama, ama biraz önce belirttiğim gibi biz eğer bilimsel formasyona sahipsek o zaman bin dokuz yüz yirmileri, bin dokuz yüz otuzları da aşmak istiyorsak, Cumhuriyeti eğer iki bin yirmi üç yılını, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını muasır medeniyet seviyesine ulaşmış bir Türkiye olarak e, kutlamak istiyorsak o zaman biz Cumhuriyeti global olarak değerlendirmek zorundayız.
Ne olarak?
E, global olarak, yani bir bütün olarak değerlendirmek zorundayız.
Evet.
E, ha değerlendirince, değerlendirince ben Cumhuriyet'in ilk döneminin e, demokrasiye geçilememişse de e, keşke geçilebilseydi, demokrasinin temellerinin hazırlandığı dönem olarak kabul ediyorum.
Değerlendirince ne çıkıyor?
bin dokuz yüz otuz dörtte niçin genel oy tanındı diye bir eleştiri yapılabilir mi?
Bunu isterseniz reklamlardan sonra tartışalım. Soruyu da şimdi sormuş oluyorum. Soru şu. Daha önce de vurgulan, vurgulamıştınız. Şimdi tekrar döndünüz o konuya. İlericilik, gericilik, Avrupa Birliği ekseninde ilericilik, gericilik tartışması yaparken ve Kemalizmin, Atatürkçülüğün gericilik olduğunu söylerken çok ince bir ayar yapıyorsunuz. bin dokuz yüz yirmiye gidiyorsunuz. Ama Atilla Yayla ve benzerlerinin düşüncesi şu. Atatürkçülük bugün gericiliktir. Galiba siz de öyle düşünüyorsunuz. Cevabınızı reklamdan sonra alayım.
Hayır, kesinlikle öyle düşünmüyorum. Heykeller konusunda da çok farklı bir açılım yapacağım. Onu da tabii.
Reklamdan sonra bakalım ona.
Tabii.
Ama soruyu soralım. İzleyicilerimiz de düşünsün. Reklamdan sonra bunu soruya yanıt arayalım.